And started here at already at eight million, eight million five, nine million, nine million five is already nine million five, at ten million dollars is Claudio already at ten million. At ten million.
Müzayedemize kabul ettiğimiz eserleri e, uzmanlarımız incelemektedir. Eksperlerin ekspertiz neticesinde belirlediği fiyatlar eğer mal sahibi de kabul ettiği takdirde müzayede açılış fiyatlarıdır. Eserin sahibinin fikri e, bir yere kadar bizim için önemlidir. Fakat tabii ki eksperlerin oluşturduğu rakamla arada uçurum olmadıktan sonra e, belli oranlarda e, rezerv korunabilir.
İki sekiz yüz var. İki sekiz yüz elli var. Dört yedi yüz elli İstanbul Modern'de. Beş milyon.
Biz e, müzayede firması olarak son on yılda gerçekleşen müzayedelerdeki bütün e, çıkış fiyatları ve çekiş fiyatlarının bir database'ini oluşturuyoruz. E, ortalama eserlerin hangi fiyatlarla alıcı bulduğu bizim kendi portföyümüzde mevcut. Bu oranlar tabii ki piyasa şartlarını oluşturuyor. Bu rakamlar üzerinden ekspertiz yapıp mal sahibinin onayı olduğu takdirde müzayedemize satışa sunuyoruz.